Mor Veranda'nın katkılarıyla hazırlanan Yüksel TV Avrupa Haberleri başlıyor.
22 Temmuz Pazartesi akşamından herkese merhaba. Avrupa haberleriyle karşınızdayız. Öne çıkan başlıklara bakalım, ardından ayrıntılarla devam edeceğiz. Almanya'da sığınmacılar arka arkaya cinayete karıştı. Ülke ayağa kalktı. Schengen vizesi retlerine karşı Fast Track hamlesi geliyor. Türkiye'den bakan açıkladı. Yunanistan'dan Türkiye'ye asıl biz bir gece ansızın gelebiliriz tehdidi geldi. Avrupa'da sel ve fırtına hayatı felç etti. Daha fazla ayrıntı için başlıyoruz. Almanya'da sığınmacıların arka arkaya karıştığı suçlar ülkeyi yine ayağa kaldırdı. Aşağı Saksonya'nın Uelzen kentinde 18 yaşındaki Faslı bir sığınmacı 56 yaşındaki bir adamla tartıştı. Tren istasyonunda yaşanan tartışmanın ardından saldırgan tekme attı ve diğer adamın merdivenlerden düşmesine sebep oldu. 2012 yılında Afganistan'dan göç ettiği belirtilen 56 yaşındaki adam çarpma sonucu oluşan beyin hasarı sonrası hayatını kaybetti. Ölümcül tekmeden birkaç dakika sonra 18 yaşındaki Faslı sığınmacı polis tarafından tutuklandı. Bir diğer olaysa Saksonya'nın Neundorf bölgesinde meydana geldi. Bir sığınma evinde tartışma yaşandı ve bu tartışma büyüdü. 46 yaşındaki Pakistanlı bir sığınmacı 36 yaşındaki oda arkadaşını bıçakladı. Saldırıya uğrayan kişi tüm müdahaleye rağmen kurtarılamadı. Hamburg yakınlarındaki Wedel'da da bir saldırı gerçekleşti. 20'li yaşlarının başlarında Suriyeli iki kardeş bir yetişkin eğitim merkezinde öğretim görevlisine saldırdı. Bıçaklı saldırıda 67 yaşındaki öğretim görevlisi ağır yaralandı. İki saldırgan yakalandı. Olayların neden başladığıysa bilinmiyor. Schengen vizesi sorunu ve yaşanan aksaklıklarla ilgili Türkiye'de Ticaret Bakanı Ömer Bolat'tan bir açıklama geldi. Bakan Bolat, Türk vatandaşlarının Schengen vizesi alırken karşılaştıkları sorunları gidermek amacıyla Fast Track vize uygulamasını devreye alacaklarını duyurdu. Ticari ve turistik faaliyetlerin olumsuz etkilendiğini hatırlatan Bakan Bolat, Türk vatandaşlarının vize başvurusu süreçlerinin hızlandırılması için yeni mekanizmalar geliştirilmesi talebinde bulunduklarını açıkladı. Bolat, en yüksek vize reddi oranlarının Almanya'dan geldiğini belirterek vize konusunda üye ülkeleri sıkıştırıyoruz dedi. Bu konuda Avrupa Birliği üyesi ülkelerle görüşmelerin sürdüğünü ve vize sürecinin hızlandırılması için yeni adımlar atıldığını ifade etti.
Bu açıklamaya göre ticari ve turistik faaliyetlerdeki aksamaların önüne geçmek amacıyla hızlı bir vize süreci sağlanması için Fast Track vize uygulaması devreye alınacak. Bu uygulama belirli kriterleri karşılayan başvuruların öncelikli olarak işleme alınmasını ve daha kısa sürede sonuçlandırılmasını hedefliyor. Ankara-Atina hattındaki gerilim tırmanıyor. Yunanistan Sağlık Bakanı Türkiye'yi tehdit etti. Bir gece ansızın gelebiliriz misillemesi yaptı. Yunanistan'ın aldığı F-35'lerle Amerika ve Fransa ile kurduğu savunma ittifaklarıyla çok daha güçlü bir hale geldiklerini söyleyen Georgiadis, Atina'nın son 5 yıl içinde havacılık konusunda merdivenleri hızla tırmanarak Türkiye'yi zor durumda bıraktığını öne sürdü. Bir gece ansızın gelebiliriz söyleminin onu güldürdüğünü belirten bakan, F-35'lerle ancak biz bir gece ansızın Türkiye'ye gidebiliriz dedi. Yemen'de olanları gördünüz. Radara yakalanmayan F-35'leriniz varsa bir gece ansızın Ankara'da olabilirsiniz. Böyle bir şey yapacağımızı söylemiyorum, yapmak istemiyorum ama Erdoğan'ın söyledikleri beni güldürüyor. Bir gece Yunanistan'a nasıl gelecekmişler? Ayakkabılarıyla mı? Türkiye havacılıkta tam bir sıfır açıklamasını yaptı. Avrupa'da organize suç oranları hızla artıyor. Avrupa Polis Teşkilatı Europol, uyuşturucu ticaretinin yükselen şiddetin ana nedeni olduğunu açıkladı. Europol Genel Müdürü De Bolle, Avrupa genelinde organize suçların giderek daha büyük bir tehdit haline geldiğini belirterek özellikle Güney ve Orta Amerika'dan gelen kokain üretimindeki artışın Avrupa'ya yansıdığını vurguladı. De Bolle, organize suçlarla etkili bir mücadele için daha fazla teknik araç, yetki ve personele ihtiyaç duyulduğunu ifade etti. Europol, Avrupa Birliği'nde 821 ağır suç şebekesinin faal olduğunu ve bu çetelerin kazandıkları parayı Avrupa'da yerel ekonomiye yatırdıklarını belirtti. De Bolle, bu durum organize suçları zamanımızın en büyük tehlikelerinden biri haline getiriyor dedi ve suçlarla mücadelede daha fazla çaba sarf edilmesi gerektiğini vurguladı. De Bolle, Almanya'da suç şebekelerinin şiddet eğiliminin arttığını söyledi. Mesela Köln yakınlarında 300 kilogram esrar için Alman ve Hollandalı çeteler arasında şiddetli çatışmalar yaşandı. Alman Kriminal Polis Memurları Birliği, Hollanda'da çetelerin ev ve iş yerleri önünde patlamalar düzenlemesine dikkat çekerek Hollanda bize bir uyarı olmalı ifadelerini kullandı. İspanya'da yerel halkın turist akınına öfkesi büyüyor. Mallorca adasında binlerce kişi kitlesel turizmin olumsuz etkilerine karşı gösteri düzenledi. Yürüyüşü düzenleyenler kontrolsüzce artan turist sayısının ada sakinlerinin ücretlerinde düşüşe, yaşam kalitesinde kayıplara, gürültüye ve hem kiralanacak hem de satın alınacak konut fiyatlarında artışa neden olduğunu savunuyor. Göstericiler 110 sivil toplum örgütünün katıldığı eylemde rotayı değiştirelim, turizme sınır koyalım pankartları eşliğinde yürüdü. Bu ayın başlarında Barcelona'da Aşırı turizmin etkilerini protesto etmişti yine şehir sakinleri ve çeşitli gösteriler düzenlemişlerdi. Ancak aşırı turizm sadece İspanya ile sınırlı değil. Başta İtalya'nın Venedik kenti olmak üzere yerel halklar turist sayısının fazlalığından şikayetçi. Hollanda'nın başkentinde de yetkililer yerel halk aylardır sarhoş turistleri kentten uzak durmaya teşvik etmeye çalışıyor birlikte. Atina'da ise belediye başkanı kentin sınırlarını belirlemek ve kısa dönemli kiralamalar ve oteller hakkında veri toplamak amacıyla bir turizm kapasitesi çalışması başlattığını duyurdu. Aşırı turizm küresel bir sorun gibi görünse de tabandan gelen mücadeleye öncülük eden ülke İspanya oldu. Evet, cumartesi günü Almanya'da yaz havası vardı ama pazar günü öğleden sonra pek çok bölgede hava birden kötüleşmeye ve başladı ve sağanak ve fırtına etkili oldu. 18 yaşındaki bir genç yıldırım çarpması sonucu hayatını kaybetti. Zugspitze zirve bölgesinde Kuzey Ren-Vestfalya'dan gelen 3 genç bölgede geziyordu. Dönüş yolundaysa defalarca yıldırım düştü ve biri gruptan bir gence isabet etti. Öte yandan Aşağı Saksonya'da da yıldırım düşmesi sonucu birkaç kişi ağır yaralandı. Yıldırım bir parka düştü. Toplam 8 kişi yaralandı. Pek çok bölgede sağanak sonrası sel meydana geldi. Yüksek yaz sıcaklıklarının ardından Alman Hava Durumu Servisi şiddetli yağmur ve doluyla birlikte şiddetli gök gürültülü sağanak yağış konusunda uyarıda bulunmaya devam ediyor. Durum şu anda güneyde özellikle gergin. Bavyera'da 15 bölgede kırmızı alarm verildi. Bu ayın sonuna kadar Almanya hafta sonu yaşadığı gibi bir yaz havası yaşamayacak. Ve Fransa'da da benzer bir durum yaşanıyor. Fransız Meteoroloji Ajansı 12 vilayette fırtına ve sağanak yağış nedeniyle turuncu alarm vermişti. O bölgelerde selden etkilenen 5 kişinin çoğunlukla hipotermi belirtisiyle hastaneye kaldırıldığını, yaklaşık 30 kişinin bölgeden tahliye edildiğini ve yaklaşık 60 evde elektrik kesintisi yaşandığını kaydetti. Bir saat içinde görülen yağışın normalden 10 kat daha fazla olduğu aktarıldı. Sadece birkaç dakika içinde sokaklarda 1 metreden fazla su biriktiği, acil servislerin toplam 80 olaya müdahalede bulunduğu bildirildi. Paylaşımda sular altında kalan araçlara, bölgedeki binalarda meydana gelen hasara ve yıkılan bir duvara ilişkin de görüntüler yer aldı. Evet, bu haberle birlikte Avrupa'nın gündeminin sonuna geldik. Saat 20.30 olduğunda yarın tekrar karşınızda olacağız. Şimdilik hoşça kalın.
Mor Veranda'nın katkılarıyla hazırlanan YUXEL TV Avrupa Haberleri.